Feel the Peel. Atık azaltma çalışmaları tüm insanlar için gerçekten de oldukça önemli. Şimdi sizlere gösterecek olduğumuz bu tasarımsa bu zorlu görevde bizlere oldukça yardımcı olabilir. Feel the Peel'ın aslında kendinize bir tane taze sıkılmış meyve suyu alabileceğiniz bir çeşit otomat olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Feel the Peel, meyve sularınızı size alışıldık tek kullanımlık plastik bardaklar içerisinde vermiyor. Cihaz, suyu sıkılmış meyvelerin kabuklarını bir üç boyutlu yazıcı sayesinde içeceğin konulacağı bardağa dönüştürüyor. Özel kalıplanmış kulak tıkaçları. Hayatımızın her alanında bazı seslere maruz kalıyoruz. Ancak neredeyse hiçbirimiz seslerin ne kadar tehlikeli olabileceğini düşünmüyoruz. Kulaklarımız oldukça karmaşık organlar. Öyle ki uzunca bir süre alarm, fişek, uçak ve stadyumlardaki gibi yüksek sese maruz kalmak kulaklarınıza bir hayli zarar verebilir. Bazı insanlar işleri nedeniyle kalabalık yerlerde çalışmak zorunda kalıyor ve yüksek sese maruz kalıyorlar. Bu nedenle bu insanlar için kulaklarını gürültüden korumak oldukça önemlidir. Şu anda ekranda görmekte olduklarınızsa özel kalıplanmış kulak tıkaçları olarak biliniyorlar. Her bir çift ise tıpkı tüm dünyadaki insanların kulakları gibi bir diğerinden eşsiz olarak üretiliyor. Bu devrim niteliğindeki ürünlerin üretilebilmesi içinse yenilikçi üç boyutlu modelleme metodları kullanılıyor. Bu nedenle kulağın iç yapısındaki tüm detaylar en ince ayrıntısına kadar doğru üretilebiliyor. Detaylı şekilde üretilen kulaklıklar en yüksek seviyede ses yalıtımına da olanak sağlıyorlar. Kulağın içine tam şekilde oturan bu tıkaçlar kullanım esnasında hatta koşarken bile kulaktan çıkmamaları için özel olarak tasarlanmışlar. Üstelik kullanımları da bir hayli kolay. Buna ek olarak bu kulak tıkaçları terlemeyi önleyici hipoalerjenik materyaller kullanılarak üretilmişler.
Hansgrohe duş başlıkları. İnsanlar hava ve su olmadan yaşayamazlar. Aslına bakarsanız hepimize yetecek kadar hava var. Ancak su kaynakları da bir o kadar kısıtlı. Bu durum nedeniyle de şu anda ekranda görmekte olduğunuz hava gücü olarak da bilinen bu duş başlığının teknolojisi ortaya çıkmış. Bu duş başlığı gerçekten de özel bir şekilde dizayn edilmiş. Öyle ki emdiği hava sayesinde su akışını sağlamaya da yardımcı oluyor. Bu sayede her bir delikten su oldukça ince ve güçlü bir şekilde fışkırıyor. Bu duş başlıkları sayesinde duş keyfi bambaşka bir boyut kazanıyor ve su tüketimini azaltırken rahatlığın da arttırılmasına olanak sağlıyor. Duş konforunu gerçekten de bambaşka bir seviyeye çıkaran bu başlıkların üreticisi ise Alman firma Hansgrohe. Nitekim duş başlıklarının sağladığı avantajlar bunlarla da sınırlı değil. Şu anda ekranda görmekte olduğunuz duş başlığı üzerinde yağmur dansı S, yağmur dansı A ve masaj olmak üzere farklı fonksiyonlar yer alıyor. Sadece tek bir butona basaraksa suyun basıncını ayarlayabilmek mümkün. Nazik masaj modu sayesinde stresin azalmasına yardımcı olunurken derinlemesine temizlenmenin yanı sıra kan dolaşımı da hızlandırılıyor. iTech Research Demonstrator iki bin on sekiz iki bin on dokuz. Bu tasarımın sizlere bir şeyler çağrıştırdığını düşünüyorsanız yanılmıyorsunuz. Bu üç metrelik açılıp kapanır yapının tasarımında yer alan mühendisler bir uğur böceğinin kanatlarının yapısından ilham almışlar. iTech Research Demonstrator iki bin on sekiz iki bin on dokuz aslında Almanya'daki çeşitli okullardan öğrenciler ve araştırmacıların birlikte yürüttüğü bir proje. Gelecekte bir gün tüm dünyanın doğadaki şeyleri kopyalayan yapay bir çevreyle sarılacağı düşünülüyor. Bu proje sayesinde ise günümüzdeyken geleceğe bir bakış atabiliyoruz. Karbon fiber materyal kullanılarak üretilmiş bu kapılar, insanları güneşten korumak amacıyla kendi kendilerine hareket edebiliyorlar. Bu tasarımın gerçekleştirilmesinde en zorlu detaylardan birisi ise doğadaki canlıların hareketlerinin birebir tasarıma aktarılmasıydı. Bu tasarım bazılarına hiç etkileyici gelmese de bu bilim insanları için gelecekteki sistemlerin nasıl çalışacağına dair fikir üretmek adına gerçekten de oldukça önemli bir adım.
Bay Çöp Çarkı. Son zamanlarda okyanus ve denizlerin kirliliği bir hayli büyük bir problem haline geldi. Bu konuya bir çözüm oluşturmak için bazı firmalar okyanus temizleme çalışmaları yaparken bazıları da şehirleri daha temiz bir hale getirmeye çalışıyorlar. Şu anda ekranda görmekte olduğunuz bu tasarımsa Amerika Birleşik Devletleri'nde Baltimore, Maryland'de hayata geçirilmiş. Patapsco Nehri tam da bu şehrin ortasından geçiyor. Bu şehirde yaşayanların yıllardır şikayet ettiği konuysa su rezervlerinin oldukça kötü ve kirli durumda olmaları. Hatta öyle ki nehrin yüzeyinde teneke kutular, su şişeleri ve plastik torbalar görebilmek de mümkün. Bay Çöp Çarkı isimli bu tasarımsa aslında bu problemi kökten çözmek amacıyla tasarlanmış yüzen bir araç. Bay Çöp Çarkı'nın ilk modeli iki bin sekiz yılında kullanılmaya başlanmış. iki bin dört yılında ise tasarımın sahibi John Keller daha büyük ve geniş yapılı bir tasarım ortaya çıkarmaya karar vermiş. Bu aslında su yüzeyindeki atıkları temizlemeye yarayan ve bu atıkları özel bir haznede toplayan dönen bir tekerlek. Bay Çöp Çarkı'nın geliştirilmiş son versiyonunda ise iki adet hazne bulunuyor. Bu sayede tekerlek su yüzeyinde daha uzun süre çalıştırılabiliyor. Bay Çöp Çarkı'nın dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi ise üzerinde güneş panellerinin yer alıyor oluşu. Bu da onu daha çevre dostu bir tasarım haline getiriyor. Zaman zaman tasarım yeni rekorlara imza atmayı da başarıyor. Örneğin on altı Mayıs iki bin on dörtte Bay Çöp Çarkı tam on bir ton çöp toplamayı başarmıştı. iki bin on altı yılında ise Bay Çöp Çarkı'nın çalışmaya başladığından beri tam dört yüz elli ton çöp temizlediği duyurulmuştu. Print Pen. Bugünkü videomuzda sizlere göstereceğimiz son tasarım da bu senenin tasarımları arasında yer alıyor. Print Pen isimli bu tasarım Çinli şirket Evebot tarafından geliştirilmiştir. Bu ilginç yazıcıyı geliştirebilmek içinse mühendisler on sekiz ay boyunca çalışmalarına devam etmişler. Sonuç olaraksa ortaya bu kompakt yapılı taşınabilir cihaz çıkmış. Aslında bu tasarımın bir kalem ve bir yazıcının karışımı olduğunu söyleyebiliriz. Bu tasarım sayesinde etrafınızda gördüğünüz her objeyi bir tuvale dönüştürebilirsiniz. Üstelik dilediğiniz desen ve yazıyı obje üzerine aktarmak sadece birkaç dakika sürecektir. Ayrıca Print Pen bir mobil uygulama ile birlikte de kullanılabiliyor. Kullanıcılar uygulayacakları desen veya yazıyı mobil uygulama üzerinden belirleyebiliyorlar. Bu noktadan sonra ise kullanıcıların tek yapması gereken yazıcıya komut vermek oluyor. Baskı uygulaması kumaş, deri, kağıt ve ahşap gibi materyaller üzerine uygulanabiliyor.
Üretici firmanın sunduğu deriye zarar vermeyen birçok mürekkep çeşidi de bulunuyor. Print Pen sadece iki yüz elli gram ağırlığında olması ve cebe sığabilmesi sayesinde kolayca taşınabiliyor. Cihazın bir diğer avantajlı özelliği ise pek çok farklı cihaz ve ürünle birlikte kullanılabiliyor olması. Bu sayede cihaz, insan gücüne gereksinim duyulmadan oldukça karmaşık çizim, desen ve yazıları objeler üzerine aktarabiliyor. Print Pen genellikle depolarda, barkod yazım işlerinde sıklıkla tercih ediliyor. Bu cihazı içerisinde mürekkepleri dahil olmadan iki yüz dolar ödeyerek sizler de sahip olabilirsiniz.